Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in e, dün akşamki görüntülerinden e, daha bir kare gelmiş oldu. Daha bir fotonu sizler için paylaşmış olduk. Evet arkadaşlar, çok güzel görüntüler e, bitmek tükenmek bilmiyor. Yine her zamanki gibi Hanker çiftinden gelen muhteşem ödül töreni geçti biliyorsunuz. Ve ödül töreninden muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Sizler için daha güzel görüntüler getireceğiz. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Hanker çiftinin birbirine aşık bakışlarla bakması da herkes tarafından beğenilmekte.